Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Ben sizinle birlikte olmaktan çok mutluyum. Yine harika bir video hazırladım sizin için. En çok istediğiniz bölgelerden birine yeni hareketler ve yeni bir video. Evet, basen inceltme ve şekillendirme. Hem de bir beden incelme sağlayacak etkili bir çalışma. Şimdi birlikte başlıyoruz. Hareketimiz için matımıza yan yatarak başlıyoruz. Evet, kolumuzu düz değil, hafif ön çapraz aldık. Bacaklarımız uzun. Bu hareket için kalçamızdan bükerek bacaklarımızı biraz ön köşeye geliyoruz, paralel. Başımız hazır, kolumuz hazır. Şimdi üstteki bacağımızı kaldırdık, flex pozisyondayız. Parmak ucumuzu kendimize doğru çektik. İki kere öne geliyoruz. Flex, flex, point, merkez. Flex, flex, merkez. 15 tekrar. Son tekrar ve orta. Tekrar bacaklarımız düz pozisyonda. Ayak parmak uçlarımızı gördük. Vücudumuz düz. Şimdi üstteki bacağı kaldırdım. Çok hafif. Dizimi minik büktüm. Sanki dizimde ve tam ayağımın üzerinde iki tane fincan var ve içleri dolu. Onları düşürmeden yavaşça yukarı kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 15 tekrar. Tut. 4, 3, 2, 1. Bacağı uzat ve in. Tekrar birlikte ön köşeye geldiler. Bu sefer hareketimizin arka kısmını yapıyoruz. Arkaya doğru. Flex, flex, point. Tekrar. Flex, flex, point. Popoyu sık, sık, rahat. Gövdeyi sallamamaya dikkat edin. Sadece kalçadan.
Ve sonuncusu. Tekrar bacaklarımı ortaya aldım. Üstteki bacağımı kaldırdım. Şimdi hareketim biraz daha kombinasyon. Dizi bük, kaldır, uzat, in. Bük, kaldır, uzat ve in. Çek, vurgu. Ve 15. Süper. Hem şekillenme hem yan basen ve biraz da popoyu katarak gayet etkili bir çalışma. Şimdi hemen sol tarafı için hazırız. Bacaklarımı önden aldım. Dizlerimi büktüm. Tam matı ortalıyorum. Kolumu hafifçe ön köşeye getirdim. Bacaklarım uzun ve hemen kalçadan bükülü. Gövdemi uzattım. Başımı koluma koydum. Pozisyonum hazır. Üstteki bacak sol. Flex ve ön, ön, point. Ve şahane. Tekrar bacaklarım tam merkezde, uzun. Üstteki bacağımı kaldırdım. Dizimi çok minik büktüm. Yine dizim ve bileğime konsantre olarak birlikte yukarı 15. Tut, hemen kaldır.
Harika ve tut. 1, 2, 3, 4, şahane. Evet, yanıyor. Bu yanmayı seviyoruz. Basenimiz çalışırken hemen devam ediyoruz. Yine ayaklarımız ön köşede. Parmak uçlarımız, kalçamız, her şeyimiz rahat. Arkaya doğru gidiyoruz. Bacağımızı kaldırdık. Parmak ucumuz flex arkaya. Flex, flex, point. Flex, flex, point. Kalçayı sık, sık, rahat. 15 tekrar. 15. Tekrar orta noktaya getirdim bacaklarımı. Gövdemi tekrar uzattım. Şimdi kombinasyona hazırım. Üstteki bacak çek, kaldır, uzat, in. Çek, kaldır, uzat, in. Son 2. Son ve rahat. Evet. Bacağınızı öne alarak basene biraz da stretch yapabilirsiniz. Harika.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki basen çalıştığımızda en hızlı bize cevap veren yerlerimizden biri. O yüzden hiç basenim çok istediğim gibi değil hocam diyorsanız üzülmeyin. Bu egzersiz tam size göre. Haftada 3 gün düzenli uyguladığınızda gayet iyi olacak. Eğer ben ileri seviyeyim diyorsan tekrar sayılarını 20'ye çıkar. Hatta 25'i dene. Yapabiliyorsan setler arasında çok fazla boşluk verme. Etkilerini, çalışmalarını, bütün yorumlarını benimle paylaş. Sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın, bende kalın, sevgiler. Hoşça kalın.